Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Biraz geç vakitte bir canlı yayın açabildik ama malumunuz çok yoğun bir şekilde birçok arkadaşımız da dahil olmak üzere çalışıyor. Biz de bu yoğunluk içerisinde çok kısa anca bu vakitlerde zaman bulabildik ve çok kısa bir bilgi paylaşımı yapmak istedim sizlerle. Umarım bu bilgi paylaşımı sizler için faydalı olur ki daha öncesinde bu bilgiyi ben defaatle uygulamalı olarak ölçü aletiyle beraber vesaireyle paylaşmıştım. Sizlerden ricam bu videoyu birçok arkadaşımızın görebilmesi adına paylaşırsanız anlatacağım bilgiler işine yarar. Belki birçoğumuzun bilmediği şeylerdir. Belki birçoğumuzun bildiği şeylerdir. Ama bilmeyenler olabileceği için kıymetli dostlar videoyu paylaşırsanız birçok arkadaşımız bu bilgilerden istifade eder diye düşünüyorum kıymetli dostlar. Eve yeni geldik. Vallahi biz daha eve gidemedik. <laughs> Harun Bey. Biz daha eve gidemedik. Malumunuz kıymetli arkadaşlar. Kombi tamir eğitimleri veriyoruz uzun zamandır. Bu vermiş olduğumuz eğitimler içerisinde bir eğitmen olarak birçok kanaldan, birçok kesimden bilgiler edinmek zorundayız. Yani bunlar kitabi bilgiler olabilir, pratik bilgiler olabilir, başka arkadaşların fikirlerinden, tecrübelerinden yararlanmak olabilir. Bu tarz konularda kendimizi geliştirmek zorundayız ve vermiş olduğumuz eğitimlerde bütün sistemi, arızaları vesaireleri detaylı olarak anlatmak zorundayız. Çünkü dışarı çıktığımız zaman yani teknisyen arkadaşlar bizden ayrıldığı zaman müşterinin karşısına çıkıyor ve tam donanımlı çıkması lazım. Bunun için biz eğitmenlere, tırnak içinde söylüyorum, çok iş düşüyor. Birçok arkadaşımız, biz daha çok şunu da ifade edeyim. Hemen kesip bilgi kısmına geçeceğim. Birçok arkadaşımız maalesef bize sekerek geliyor. Burada kastetmiş olduğum şey şu. Yani farklı X bir kuruma gidiyorlar. Hocam ben oraya gittikten sonra işte piyasanın içerisine bir tık daha girdim. İşte Facebook'ta baktım sizin videolarınız var. Ben sizin videolarda anlattığınızı eğitimlerde görmedim bile. Ya nasıl görmedim? Ben bunu Facebook'a atıyorum ama bu attığımın bir 15-20 milyon katı benim arka planımda zaten var.
Ondan sonra hocam ben eğitime geleceğim diyorlar ve o şekilde tekrardan eğitime geliyorlar. Evet, üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Şimdi videoyu paylaştıysanız, canlı yayını paylaştıysanız hemen çok kısa bir şekilde çeviriye geçelim kıymetli dostlar. Anlatacağım şey Water Pressure Sensör, yani su basınç sensörü. Bazı kelimelere aşina olmamız lazım. Yani water'ın su olduğunu zaten ilkokuldan beri biliyoruz. Pressure basınç, sensör de zaten bildiğimiz gibi sensör, su basınç sensörü. Su basınç sensörünün, ki 3 kablolu su basınç sensöründen bahsediyoruz. 3 kablolu su basınç sensörünün nasıl çalıştığını, kart ile nasıl bir etkileşim içerisinde olduğunu ve bu etkileşimin nasıl bir ölçüm değerleri sunduğunu bizlere anlatıyor burada. <clears throat> Şimdi demiş ki birebir İngilizceden çevireceğim. Bu benim bir avantajım mı diyeyim bilmiyorum ama az buçuk İngilizcemiz var. Bu az buçuk İngilizcemizde böyle şeyleri çevirerek sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Umarım faydalı da oluyoruzdur. Videoyu paylaşırsanız zaten benim için bütün yapmanız gereken şey tamam olur. Şimdi this sensor works on low DC voltage. Tek tek çevirmemiz gerekirse kıymetli dostlar, this sensor, bu sensör works, çalışır on low DC voltage. Yani bu sensör düşük DC voltajla çalışır. Buradan kastettiği şey şu. Malum bizim kartlarımızın üzerinde hem yüksek voltaj kısmı var hem de düşük voltaj kısmı var. Burada bu sensörün, yani su basınç sensörünün, 3 kablolu su basınç sensörünün düşük voltajla çalıştığını söylüyor. Şimdi the feed, besleme, to the sensor, sensörün beslemesi from the, nereden yapılıyormuş? Main PCB is 5 volt to earth. Yani diyor ki bu sensörün beslemesi kart tarafından 5 volt olarak yapılmaktadır. Malumunuz bu 3 kablolu sensörü şöyle yapalım. 3 kablolu bir sensör olsun. 3 tane girişimiz var. Bunlardan soldaki ve ortadaki, ortadaki her zaman ortak ucumuz biliyorsunuz. <clears throat> Soldaki karttan 5 voltun gittiği uç. Bu ortadaki ortak uç, bu da 5 voltun gittiği uç. Şimdi devam ediyor. The return feed, yani dönüş beslemesi from the sensor, sensörden diyor dönüş beslemesi between arasındadır. Neyin arasındadır? 1 ve 1 volt DC ve 3 volt DC.
To the earth depending on the water pressure in the boiler. Yani diyor ki geri dönüş beslemesi de 1 volt ile 3 volt arasındadır. Depending on arasındadır. On the water pressure neyin arasındadır? Su basıncının, kazanın su basıncının arasındadır. Yani kısaca adam şunu diyor ki 5 volt gitti ya. Hemen şöyle yapalım. Şuradan 5 volt gitti. Bir tane ortak ucumuz var. Buradan da 5 volt gitti. Şu ikisinden gitti. Şu ikisinden dönerken 1 voltla 3 volt arasında oluyormuş. Depending on dediği, depending aslında arasından ziyade bağlı demek. Yani neye bağlı? Su basıncına bağlı. Yani depending on water pressure su basıncına bağlı. Neyin su basıncına? In the boiler. Boiler'deki, kazandaki su basıncına bağlı diyor. Daha sonrasında diyor ki see below, yani alt kısımlara, aşağı kısımlara kaydır gibi bir şey diyor. 0 barda biz ölçü aletinde DC kademesinde 1 volt DC görmemiz lazımmış. 0 voltta 1 volt DC görmemiz lazım. Nereden görmemiz lazım? Dönüşten. Umarım yazılar okunabiliyordur. Ben çeviriyorum gerçi. Tek tek anlatarak çeviriyorum. <clears throat> 0 bar olduğu zaman dönüşte biz 1 volt DC görmemiz lazımmış. Yanında da approx diyor. Yani hemen hemen yaklaşık, ona yakın gibi bir şey, bir anlama geliyor. Eğer ki diyor ki kazanın içerisinde 1 barlık bir su varsa ben bunu 1.6 volt DC olarak <clears throat> dönüşte, yani şöyle yapmıştık ya, 3 kablomuz var diye, şu ikisinde neyi görmemiz lazım? Şu ikisinde 1.6 volt DC'yi görmemiz lazım diyor. Şöyle biraz daha çekelim. <clears throat> 0'da 1 volt. Evet, 0 bar varsa, yani kazanın içerisinde hiç su yoksa ne göreceğiz? 1 volt DC göreceğiz. <clears throat> Eğer kazanın içerisinde 1 bar varsa 1.6 volt DC approx, yani 1.6 volt civarında görmemiz lazım. Eğer ki kazanın içerisinde 3 bar varsa otomatikmen 3 volt DC görmemiz lazımmış kıymetli dostlar. <clears throat> 3 kablolu 2.4 volt olacak 1.5'ta. Evet, yani oran orantı yaptığın zaman hemen hemen 2 volt civarında bir şeye denk geliyor. 2 küsürlü bir şeylere denk geliyor. <clears throat> Bunu ölçmek için kombiyi, özür dilerim, ölçü aletini DC kademesine alıyoruz. Hemen bir ölçü aleti getireyim. Şurada kıymetli dostlar görmüş olduğunuz DC voltaj kademesi var. DC voltaj kademesi var. Bu kademeye alarak kıymetli dostlar DC ölçümlerini, düşük voltaj ölçümlerini yapabiliriz. Şimdi bu da malumunuz Millennium Plus'ların vesairelerin, Vinto'ların basınç anahtarı, basınç sondası, 3 kablolu basınç switch'i, artık ne derseniz. Şurada umarım görünüyordur. 3 tane giriş kısmı var. Şöyle yapalım. Bu 3 giriş kısmından kıymetli dostlar soldaki ve ortadaki karttan 5 voltun çıktı. Yani biz burada 5 volt görmediğimiz takdirde kartın da arızalı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki kablo grubunu takip ederek. Kablo grubunda bir şey var mı diye bakmamız lazım. Daha sonrasında ölçü aletinin problarını ortadaki ve sağdakine tuttuğumuz zaman eğer ki içeride 0 bar varsa 1 volt DC görmemiz lazım. Eğer ki içeride 1 bar varsa 1.6 volt görmemiz lazım. Eğer ki içeride 3 bar varsa 3 volt DC görmemiz lazım. Tabi yanlarına yazdığı approx dediği de yani hemen hemen illa 1.6 ben göremedim bu arızalı demeyeceğiz. Yani 1.6, 1.65, 1.70, işte 1.45 falan. Buralar çok fazla problem değil. Bunlar tolerans da değeri olarak geçebilir kıymetli dostlar. Dediğim gibi az önce Ali Usta'nın da yaptığı gibi 2.4 zannedersem, onu hesaplamadım. Hesaplar yazarım yorumlar kısmına. Orta ve sağdaki ölçüm kısımlarından eğer ki biz 2.4 bar ya da 2 küsür bir bar görüyorsak içeride yaklaşık 1.5 özür dilerim 2.5 volt varsa içeride yaklaşık 1.5 1.7 bar vardır diyebiliriz kıymetli dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani bir eğitimci olarak bizim eğitimcilere düşen görev, vazife bu tarz videoları çekip paylaşmak. Çünkü Bildiğimizi anlatmazsak eğer bize ulaşamayanlar, bize gelemeyenler bu bilgiden mahrum kalacaklar. Belki müşterisine mahcup olacak. Belki bu bilgiyi öğrendiği zaman ya böyle güzel bilgiler var, ben neden bu bilgilere erişmiyorum diyecek. Araştırma ruhu ortaya çıkacak. O yüzden biz
Bunları paylaşmakla mükellefiz. Şahsım adına söylemek gerekirse benim çok üzüldüğüm bir konu.
Maalesef diğer tırnak içerisinde, şöyle tırnak içerisinde kombi eğitmeni dediğimiz kişilerin çok fazla bu tarz
bilgilendirme videosu paylaşmadığını
gördüm. Görüyorum da zaten yıllardır. Biz yıllardır bilgilerimizi paylaşmaya özen gösteriyoruz. Umarım faydalı da oluyoruzdur. Bir eğitimci olarak ben paylaştığım şeylerin çok
az olduğunu düşünüyorum. Yani daha teknik bilgiler, daha böyle ağır hard bilgiler vermemiz lazım diye düşünüyorum. Ama biz hala işte 3 kablolu basınç anahtarı nasıl ölçülür vesaire vesaire bunlardayız. Bunları aşmamız lazım. Çünkü biz sektör olarak bunları açarsak, bunları açtığımız zaman sektör bir yerlere gelir. Sektör kelimesini de çok sevmem aslında. Yani mesleğimiz diyelim daha iyi yerlere gelir. O yüzden her zaman en iyisi olmak için çalışacağız, çabalayacağız. Evet, ortadakiyle sağdakini ölçeceğiz. İçeride ne olduğunu bilmek için. Soldakiyle ortadaki de karttan 5 volt çıkış.
Yani bu ürünün özelliği şu.
Aslında bir voltaj düşürücü, gerilim düşürücü de diyebiliriz. Yani 5 volt geliyor. İçerideki sensör belirli bir dirençle buradan voltajı düşürüp geri gönderiyor. Geri gönderdiği zaman da bunu okuyan kart içeride basınç olduğunu anlıyor kıymetli dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Çünkü bilgilerimizi bir şekilde paylaşmamız lazım. Paylaşın.
Her yerde bu bilgiler izlensin, dinlensin. En azından
belki bir kişi ufak bir şey öğrenir de bizim için de bir faydası olur. Dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur. Sağ olun gecenin bu vaktinde beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Patentli bana ait olan kombicilerin resmi hareketiyle de sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları. Görüşmek üzere.